En küçük ayrıntısına kadar bir aile ortamı sunan küçük, sessiz bir otel, gümüş gezginler tarafından çok tercih edilmektedir. Genç resepsiyonist, gümüş gezginlerin farklı ihtiyaçları olabileceğini bilmektedir. Onlarla iletişim halindeyken konuşmaya odaklanır ve konuğun onu takip etmesini ve anlamasını sağlar. Resepsiyonist, Covid on dokuz pandemisinde maske takmak, en az iki metre mesafeyi korumak, geçerli bir Covid on dokuz test sonucunu ibraz etmek gibi tüm yasal gerekliliklerin yerine getirilmesini sağlamaktan da sorumludur. Şimdi otele gümüş gezgin grubuna yönelik bir konuk gelir ve check-in yapmak ister. Konuk yolculuktan bitkin düşmüştür ve uzun süredir Covid on dokuz maskesi taktığı için bu durum onun için biraz rahatsız edici hale gelmiştir. Bu nedenle check-in işlemini olabildiğince hızlı tamamlamak ister. Resepsiyonist çok dostane bir tavırla konuğa döner ve önce negatif bir Covid on dokuz testi sunmasını ister. Ancak konuk hafif bir işitme bozukluğu nedeniyle ne dediğini anlamakta güçlük çeker ve biraz gerginleşir. Resepsiyonist bu durumu nasıl çözebilir? Sakin kalır, misafirle göz teması kurar ve daha yüksek sesle, yavaş ve vurgulu konuşur, kelimelerini daha dikkatli seçer, mimiklerle konuşmasının altını çizer. Rahatsızlıktan dolayı özür diler, talebini tekrarlar ve yasal düzenlemelere göre otelde konaklama için geçerli bir Covid on dokuz testinin negatif olması gerektiğini söyler. Konuğa daha açık ve görünür olması için yönetmeliği yazılı olarak göstererek kendi neg-, negatif Covid on dokuz testini sunar. Konuk başarısız bir şekilde Covid on dokuz testini aramaktadır. Resepsiyonist gülümsemeye devam eder. Çünkü ağzı maskeyle kapalıyken bile bu tavır ona arkadaşça bir ifade vermektedir. Şimdi daha yüksek sesle konuşmasına rağmen vücut dili konuğun durumunu anladığını ve takdir ettiğini ifade etmektedir. Bu davranış konuğa hoş karşılandığı hissini vermektedir. Bu yüzden konuk sakinleşir ve sonunda Covid on dokuz testini bulmayı başarır. Artık resepsiyonist check-in süresince ona rehberlik edebilir.